Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Bugün size Yemin dizisinin güzeller güzeli oyuncusu Reyhan'dan ve karizmatik oyuncusu Emir'den yepyeni fotoğraflarımızı sizlere sunuyoruz. Yeni bölümleriyle, heyecan dolu anlarıyla ekranlara gelen Yemin dizisi her gün sizlerle buluşuyor. Bugün ise sizlere kamera arkası yepyeni fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Sizler de beğeniyorsanız kanalımıza abone olup yorum ve beğen düğmesini basmayı unutmayın. Şimdi ise sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.